Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. General Halife Hafter'e bağlı güçler son birkaç haftada geri çekilmeye başladı. 2014'ten bu yana iç savaşın sürdüğü Libya'da, geçen yılın Nisan ayından bu yana Trablus'u ele geçirmeye çalışan Halife Hafter'e bağlı güçler son birkaç haftada geri çekilmeye başlamış durumda. Bunda Trablus hükümetine bağlı birliklere destek veren Türkiye'nin payı büyük. Hafter'e bağlı hava kuvvetleri bunun üzerine bayram sonrası Libya'daki Türk hedeflerine yönelik büyük bir bombardıman düzenleyeceğini açıkladı. Türk hedeflerine doğrudan saldırı düzenlenmesi durumunda ülkede birbiriyle çatışan taraflara doğrudan ya da dolaylı destek veren ülkelerden biri ilk kez hedef haline gelmiş olacak. Hem bu riskten kaçınmak hem de Hafter'in bir yılı aşkın sürede ilerlediği bölgelerin çoğundan birkaç hafta içinde geri çekilmiş olması Hafter'e destek veren bazı ülkelerin ateşkes çağrılarına ağırlık vermesine yol açtı. Kasım 2019'da Türkiye ile Libya arasında imzalanan askeri ve güvenlik işbirliği anlaşması kapsamında Türkiye, Trablus'ta Birleşmiş Milletler'in meşru kabul ettiği Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne hem silah hem de istihbarat ve askeri destek vermeye başladı. Sadece Türk ordusundan güvenlik yetkilileri değil, Suriye'den de Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek olmak üzere 5000'in üzerinde silahlı muhalif savaşçı Libya'ya gönderildi. Yılın sonunda başkent Trablus'a çok yaklaşmış olan Hafter'in, Türkiye'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne desteği başladıktan kısa bir süre sonra durdu. Bir süre sonra Hafter bazı küçük yerleşim birimlerini kaybetti. Bu yıl 1 Mayıs'ta Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Hafter'e karşı operasyon başlattığını duyurdu. 18 Mayıs'ta Trablus çevresindeki birçok küçük yerleşim yeriyle birlikte Vatiyye Hava Üssü ele geçirildi. Operasyonlar sırasında Birleşik Arap Emirlikleri'nin sağladığı Rus yapımı hava savunma sistemleri etkisiz hale getirildi ve Trablus hükümeti bu savunma sistemlerinin görüntülerini paylaştı. Bu kazanımlardan sonra hedefi daha da büyüterek Trablus'un güneyindeki Kasbin Gaşir Havalimanı'nı Hafter'in güçlerinden geri almak için operasyon başlatıldı. Bu hedef de gerçekleştirilirse sırada Trablus'un güneybatısındaki Tarhuna şehrinin olduğu açıklandı. Trablus'un kazanımlarından insani bir jest yaparak geri çekildiğini duyuran Hafter'e verilen desteğin bir kısmı da olumsuz etkilendi. Hafter'in bir yılı aşkın süredir Trablus'u kuşatma hedefine ulaşamaması ve nihayetinde geri çekilmesi Moskova'da soru işaretlerine yol açtı. Son birkaç yıldır Hafter'e verdiği desteğin sonuçsuz kaldığını görmek istemeyen Kremlin, Tobruk'taki sivil meclise yöneldi. Hafter'in bağlı olduğu Tobruk'taki Temsilciler Meclisi'nin başkanı Akile Salih İsa, Nisan ayı sonunda ülkedeki farklı grupların bir araya gelip görüşmesini ve yeni bir hükümet kurulmasını önerdi. Bu öneriden birkaç gün sonra Al Monitor'un haberine göre aşiret liderleriyle yaptığı bir toplantıda Rus siyasi danışmanlarının Libya'da olduğu artık bir sır değil. Hafter'in Trablus Savaşı'nı kazanamaması üzerine bana destek verdiler ifadelerini kullandı. Rusların Trablus'taki Fayez el-Serac hükümetiyle görüşerek ateşkes müzakerelerine başlamayı hedeflediğini söyledi.
Akile Salih'in bu açıklamasıyla aynı gün Hafter'de bir açıklama yaparak ordunun komutanı olarak yönetimi ele aldığını açıkladı. Yetkiyi Tobruk parlamentosundan değil ordudan aldığını duyurarak Akile Salih İssa başkanlığındaki meclisin yetkilerini önemsemediğinin mesajını verdi. 28 Nisan'da bir basın toplantısında konuşan Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov hem Hafter'in açıklamasını eleştirdi hem de Serac hükümetinin eylemlerinin müzakere masasına oturmak için uygun olmadığını söyledi. Akile Salih'in sözlerini de ayrıca hatırlatarak kendisini desteklediklerini belirtti ve tüm Libyalıları konuşarak bir ortak nokta bulmaları için teşvik ediyoruz. Umarım daha önceki çabalardan ders çıkarılmıştır dedi. Ocak ayında Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Rus mevkidaşı Lavrov Moskova'da şehre davet edilen Serac ve Hafter'in masaya oturması ve ateşkes anlaşması imzalaması için çalışmıştı. Serac ateşkes anlaşmasını imza atmış, Hafter ise Rusya'nın telkinlerine rağmen 2 günlük süre boyunca Rusya'nın dışında en büyük destekçileri olan Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'daki yetkililerle görüşen Hafter, nihayetinde anlaşma imza atmayacağını açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o dönem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a telefon ederek Körfez'deki müttefiklerinin Hafter'i ateşkesi imzalamaya teşvik etmesi için görüşmüştü. Ardından da mecliste yaptığı konuşmada ülkenin meşru yönetimine ve Libya'daki kardeşlerimize saldırılarını sürdürmesi halinde darbeci Hafter'e hak ettiği dersi vermekten de asla geri durmayacağız demişti. Ateşkes görüşmelerinin çökmesinin üzerinden tam 4,5 ay geçti. Hafter hedeflediği ilerlemeyi sağlayamadı. Rus Dışişleri Bakanı ilk kez 28 Nisan'daki basın toplantısında Hafter'i açıkça eleştirdi. 18 Mayıs'ta Vatiyye Hava Üssü'nü ele geçiren Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleri Rus yapımı savunma sistemlerinin görüntülerini uluslararası basına verdi. Birkaç gün sonra Hafter'e bağlı hava kuvvetlerinin başındaki Sakr Curşi, Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin bu ilerleyişinde büyük katkısı olan Türkiye'ye ait tüm hedeflerin bombalanacağını duyurdu. Türkiye'de ise böyle bir durumda Hafter'e bağlı tüm unsurların meşru hedef olarak görüleceği belirtildi. Son birkaç günde ise Batı'nın Rusya'ya Libya'daki savaşı körüklediği yönündeki eleştirileri arttı. 25 Mayıs'ta Reuters, Beni Velid şehrinin belediye başkanı Salim Aleyvan'a dayandırdığı haberinde, Trablus'un kuşatmasında savaşan Rus askerlerinin silahlarıyla birlikte Beni Velid Havalimanı'ndan 3 uçağa bindirilerek daha doğuda Hafter kontrolünde ancak savaş bölgesinin yüzlerce kilometre uzakta olan Jufra bölgesine gittiğini duyurdu. 26 Mayıs'ta Amerika Birleşik Devletleri Ordusu'nun Afrika Kuvvetleri Komutanlığı, Rusya'nın devlet destekli projelerinde doğrudan Hafter'e askeri destek verdiğini değerlendiriyoruz açıklaması yaptı.
Kremlin'e yakın Wagner grubu Hafter'le birlikte savaşmak üzere Libya'ya hem paralı asker hem de askeri teçhizat gönderiyor. Rusya ise Hafter'i Moskova'ya davet edip üst düzey devlet görevlileriyle fotoğraf verse de savaşa doğrudan ya da dolaylı olarak müdahil olduğu hiçbir zaman doğrulamadı. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun açıklamasında Wagner grubunun bu desteğinin doğrudan Kremlin'den alınan direktifle yapıldığı, hem siyasi hem maddi olarak Moskova'nın desteği olmadan Libya'daki savaşa böyle müdahil olamayacağı, Moskova'nın Wagner grubu Hafter'e verdiği desteğin üstünü örtmek için kullandığını savunuldu. Türk hedeflerini bombalayacağını duyuran Hafter'e bağlı hava kuvvetlerine destek olmak üzere Rus savaş uçaklarının Libya'ya gönderildiği belirtildi. Bir gün sonra açıklamayı genişleterek mig-29 ve Su-24 uçaklarının Suriye'deki Hmeymim hava üssünde durduğunu, burada kamufle edilerek Rusya'ya ait işaretlerin üzerinin boyandığını, ardından Rus pilotların kullandığı bu jetlerin yine Rus uçakları eşliğinde Jufra üssünde konuşlandığını duyurdu. Birleşmiş Milletler'de Libya ile ilgili raporunda Rusya'nın ülkeye Suriye'den yüzlerce savaşçı gönderdiği yazmıştı. Bu açıklamanın üzerine Moskova hızlıca eyleme geçti ve Fransız haber ajansı AFP üzerinden Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un General Halife Hafter'e derhal ateşkes ilan edilip müzakerelere başlanması mesajını ilettiğini bildirdi. Çarşamba günü de Rus Interfax haber ajansı daha alt düzeyde yapılan bir açıklamayı Rus parlamentosunun üst kanadının Uluslararası İlişkiler Komitesi'nin başkan yardımcısı olan Vladimir Çabarov'un sözlerini geçti. Rusya, Libya'ya askeri personel göndermedi. Böyle bir teklif parlamentonun üst kanadına hiçbir zaman onay için gelmedi. Rusya ateşkes çağrılarına ağırlık verirken Hafter'in diğer destekçileri Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa'dan henüz tavır değişikliği ile ilgili bir işaret yok. Çarşamba günü Fransız Dışişleri Bakanı Jean-Yves Drian, Libya'da durumundan çok endişe ettiklerini ve krizin derinleştiğini söyledi. Libya'nın Suriyelileşmesi durumuyla karşı karşıyayız dedi. Ancak ülkenin pozisyonuyla ilgili daha fazla detay vermedi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'e gönderdiği askeri teçhizatın önemli bir kısmı Rusya'dan satın alınıyordu. Bu ticaret ve askeri destek üçgeninde bir değişiklik olup olmadığı da henüz bilinmiyor. Ancak Hafter'in Rusya'nın müzakere çağrısına ağırlık vermesi ve Akile Salih ile görüşmeleri sıkılaştırması üzerine daha fazla destek aramak için Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin müttefikleriyle teması arttırdığı biliniyor. Bu sebeple Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumartesi günü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la bir kez daha telefonda görüştü. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ise Başkan Trump, Libya'ya yabancı müdahalesinin kötüleşmesine ilişkin endişesinin ve hızla çatışmaların azaltılması ihtiyacının altını çizdiği ifadelerine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri Afrika Kuvvetleri Komutanlığı'nın Rusya'nın Libya savaş uçağı gönderdiğine dair açıklaması da bu telefon konuşmasından birkaç gün sonra geldi.
Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.